Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dinozor oyunu iki nokta sıfıra bakacağız. Ben koydum iki nokta sıfırın adını ama dinozor oyunu değişti. Eğer bilmiyorsanız yani yine kaktüslerden atlıyorsun diyeceksiniz. Hayır. Google yeni değişiklikler getirdi. Göstereyim bakın şöyle. Bakın bu ne şimdi? Buna basınca şaşırdınız değil mi? Bakın artık yeni şeyler geldi. Ya koşuyorsun ya da böyle engellerin üzerinden atlıyorsun. Yani değişik şeyler geldi. Ben ona basınca e, bana şu an koşma geldi. Bir bu geldi, bir de başka gelmiştir ama hatırlamıyorum. Yani kısacası Google oyunu değişti. Bir bakalım ona basmayınca ne olacak acaba? Şuradan bakalım bir. Dinozor oyunu yenilenmesi aslında güzel oyun. Şimdi yani ben orada sürekli meşaleye basıyordum yenilenmesi için. Bas diyorum. Bunu da almadık diyorum. Ee, biliyor musunuz, az kalsın bitiriyordum. Yani şu an buradaki high score yazıyor. O değil çünkü şeyi silince gidiyor. Hmm, geçmişi silince oradaki high score da gittiği için e, benim ben şu an dört bin sekiz yüz şuraya yazmıştım bir saniye. Evet, dört bin sekiz yüz yetmiş altı puana geldim. Ama orada çok sıklaştı, yani çok zorlaştı artık oyun. Bayağı hızlandı zaten şeyde. O yüzden e, elendim. Ama tam da sonuna geliyorum da. Tamam neyse, konuya geçelim. Şimdi bakın, aha yüzücü geldi. Böyle böyle böyle. Siz nasıl buldunuz yeni değişiklikleri? Ben açıkçası bayağı bir beğendim. Yani sürekli kaktüslerin üzerinden atlaya atlaya nereye geleceğiz? Ben high score'u şeyde yaptım bu arada. Hmm, normalde bu güncelleme gelmeden önce. Şuradan atlayalım. Şuradan atlayalım. Şöyle şöyle. Kuyruğumuz da yok mu? Hızlı hızlı gitsin dinozor. Bakalım. Sizlerle birlikte bakalım başka neler var diye. Şu an atı gördük. Yüzmeyi gördük. Başka bakalım. Evet, ver hadi meşale. Ya abi götümüz değmesin ama.
Koşucuyu verdi, koşucuyu verdi, atı verdi, onu verdi. Ben değişik bir şey bulunca geliyorum. Tabi bulamama ihtimalim de var. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sörfçü geldi. Bunu ben de ilk defa oynuyorum. Yani sörfçü bana da ilk defa geldi. Yani güzel olmuş. Ben açıkçası beğendim, internet olmayanlar için bu gayet makul bir şey. Hadi bir daha oynayalım sörfçüyü, sonra daha değişik bir şey bulana kadar ben yine bakayım. Eğer varsa e, bulayım, yoksa yoktur. O minik kayalardan zıplıyoruz. Neyse ben yine <laughs> değişik bir şey bulmaya çalışacağım tabi varsa. Arkadaşlar ya e, bayağıdır arıyorum. Gir çık gir çık, artık bunu aldım. Ama yok. Yok. Bakıyorum bakıyorum yok. Yani e, dört tane var. Bir sörfçü var. O en son gördüğümüz atçı var. Bir yüzen var. Bir de koşucu var. Başka yok. En çok gelen koşucu. Eğer siz başka gördüyse, gördüyseniz yorumlara e, lütfen yazın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.